Selamlar, merhabalar abi. Days Gone kaldığı yerden devam ediyor. Ee, buyurun. Zombilerle kapışmamıza devam edelim abi. Let's go. <clears throat> Koltuğumuzu ayarlayalım. Ay. Kayıtta bir problem var mı? No. Şu anda yok gibi. Okey. <clears throat> En son buradaydım. Neydi? Herkes çalışmak zorunda diye bir görevimiz var. Hot Springs kuzeyini araştır. Okey. Artık zombilerle e, işbirliğimiz, işbirliğimiz dedim, kapışmamız devam edecek gibi. İstemesek de. Şöyle mikrofonu biraz yakınlaştıralım abi. İyi seyirler abi. Herkese.
Uh, hold on, I'll get the.
İzleyen herkese, beğenen herkese şimdiden çok thank you. Let's go. Evet, haritayı takip edelim direkt, zaten görevimiz orada. Benzinimiz var. Aslında şurada bir
Yeah, that's right. I gotta burn out the rest of these nests.
bir sıkıntı oldu gibi ama kayıt devam ediyor. Okay, let's go.
Here's another nest. Let's burn it up.
Hmm. Kurt çıktı başımıza. Kurt olmasaydı belki. Burada ne var? Biri peşimizden geliyor gibi geldi de. Neyse devam edelim.
No more Deacon Saint John to Salome Hot Springs. Tuck, you there?
Yeah, Deke, I'm here.
Hey, I'm at that location where the girl was last seen. Looks like they, uh, got hit by a swarm. If she was here, probably not much chance she's still alive.
If she is,
Görmedin değil mi beni?
Oh, God damn it, swarms.
Oh, wow, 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 wow. Easy, easy. Şunu da bir kesersek. Hmm, peki. Dodge'lamaya çalışıyor bir de. Dur oğlum Deacon. Hayır. Öyle artık ama. Ah.
More bounties.
Hemen bir bandaj üretelim. Burası sıkıntılı bir yer gibi bu arada. Yuvaları temizle diyor.
Molotov. Evet. Ama şu problem şu. Ee,
Okay, let's take a look around.
bence de evet.
Another nest.
Mesela.
Let's go. All right, what have we got?
Ne bu?
I mean, might be here somewhere, right?
Tamam bir dakika. Bir şunu bir yakayım da. Okey. Tamam sıkıntı yok. Hallediyoruz. Halledeceğiz. Kokumu alıyor. Kokumu alıyor. Oo. Tamam birini böyle kestiysek diğerlerini böyle kesmeye çalışacağım. Birazcık. Tamam. Stamina dolsun. Nereye koşuyorsun? Öyle artık kanka.
Down you go!
Daha var mı? Bayağı ganimetimiz var. En azından. Oh sessizlik. Tamam bandajımız var. Bir tanesini.
Could make something out of this.
Bundan bir şeyler çıkartabilir miyim? Yuva kalıntısı almışız. Okey. Ha, bunları satacağız herhalde biz gene. Bunun başka bir şeyi yok zaten. Satıyorduk böyle şeyleri biz. Tamam ayak izine bakıyorduk. Orada bir yuva daha var. Gibi. Yukarıda. Yukarı çıkmış.
Oh, Jesus, looks like the swarm tore 'em apart. <laughs> Poor bastards.
Oy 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 oy. Çıkalım abi yukarı. Yukarıda bir şey var. Yukarıdalar. Yukarıda bir şey oluyor. Yukarıda kız var bir tane. Yaralı.
Rose? Rose Allen, right?
Aha. No no diyor.
Hey, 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 I'm not gonna hurt you. See, I'm, uh, I'm not with those assholes.
Geldim Rose.
No!
Ne no no lan?
God damn it, I'm here to help. Tucker sent me. Wait, wait, I said that I am here to help you.
No! You're with her. You're from the work camp.
No, no, I'm with Tucker. I, uh, I, I do runs for, yeah.
They starved me. I wouldn't follow her orders, so they wouldn't feed me.
Aa. Tucker.
Well, I mean, it's a work camp. I mean, everyone's got to work.
I'm not a slave. I'm not going back, do you hear me?
Aha.
I'd rather die out here.
Okay, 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 God damn it. Go on.
O haklı kadın abi. Kadın haklı reis. Onu kurtarmışken hemen bir hemen bir halledelim abi mesajımızı. Okey, bunu hallettik. Tamam, kızımızı kurtardık. Yan görev değil kanka. Yan görev değil. Kamp avcısı dünyanın sonu. Motor noktası seçne. Force kontrol noktası. Nero bilim tıp birimini ara. Ek hikaye diyor. Sorumlusu benim dediği hikaye vazifesi. Bak gene Sarah'nın mezarına gidiyoruz. Gidelim abi. Gidelim abi. Aha doldular hemen bak. Hemen doldular aşağı. Hemen aşağı doldular valla. Ama o ana hikaye değil gibi. Bunları yok etmek benim bir işime yarayacak mı acaba? Tamam, biz gidelim ziyaret edelim abi. Nerede motor ki? Burayı bir araştıralım biz. Burada belki bir loot çıkar. Yok. O arabanın arkalarına bakalım. Bakamıyoruz. Önde de hurda vardır diyeceğim. Orada da mı okey. Şuralara bakabiliyoruz mu? Hayır. Bunun içerisinde bir şey var mı? Yok. Okey. Motor atlayıp gidiyorum. Benzin var mı motorda? Akşam doluyor ama.
Bir şey diyeceğim. Haritadan baksam peki. Mesela sağ alanları çok var bu sefer de. Şu ne mesela? Hastalık sahalarını temizle diyor mesela. Bak. Bence bak. Bence aynen. Bence şöyle yapalım abi. Hastalık sahasından birazcık gidelim. Yakında değil mi? Bakayım. Aynen. Direkt bunu bir halledelim bak. Biz hemen gelmişken. Gelmişken bunu halledelim. Yoksa ee, oyun bize oynatmayacak yani. Birazcık ilerlememiz lazım o şekilde. Burada nerede hastalık sahası var ya? Nerede oğlum? Gel. Gel bakayım. Aha. Kanka dekan. Tamam. Burası mı? Burada bir yer var. Hastalık sahası diyor. Bir tane hastalıklı yok. Güzel. Bir tane beyzbol sopası buldum.
What did you drop?
Ee, şunu hemen hemen dikenli yapalım. Okey. Ama nerede hastalık şeyi? Karlarda mı? Nerede ki acaba? Gözükmüyor ki hiç. Nerede oğlum? Şey mi şu? Burayı hastalık sahası olarak mı görüyor? Anlamadım ki. Şurada bir yer var. Hepsini kestim orada ama. Nasıl yapacağız? Allah Allah, dur bakayım. Hı. Bir ateş ediyor oyunda bu arada.
Canımızı fullleyelim orada. Diğerleri nerede bilmiyorum. Bulamadım. ikide üç diyor. Bir tane daha yok mu oğlum? Böyle ineyim. Soldan dön diyor. Şurası. O ne baba? Oo bro. Uhu. Çok fazlalar. No. Burası çok fazla. Direkt buraya kanka. Aa bir dakika. Burası orası zaten. Burası zaten orası. Ve ee, bayağı gidiyorlar. Buradan topuklamamız lazım. Where is my motorbike? Bayağı varlar. Ee, kaçmam lazım buradan. Topuk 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 topuk. Gidiyorlar aslında ama. Şöyle. Bak baba baba nereye gidiyorlar bak. Arkasından dolanacağım ya. Abi bunlar ne kadar çok. Çoklar çoklar çok çoklar. Never mind. Never mind bro. Oh. Hoş geldin aşkım.
Hoş bulduk. <laughs> Ne yaptın canım? Yapma ya.
Bunları yakabilir miyiz ya? Çoklar ya. Çoklar çoklar.
Tucker. Tucker. Deacon Saint John to... Deacon Saint John to Ada Tucker.
Deke, did you find...
Hala kovalıyorlar.
Uh, yeah. Yeah, Tuck, I found her. Uh, she's on her way back.
Wait, you let her go? Alone?
Bak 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 bak.
She took one of the squatters' bikes. She said that she was gonna be able to find her way. She, look, she didn't want my help.
Oh, God damn it, Deke.
Gelme çocuğum bak gelme.
You should have brought her in.
Motoruma vurdum, motoruma.
Well, why, Tuck? Why? Is something wrong? I mean, is there some reason she wouldn't want to come back?
No, no, of course not. It's just a kid like Rose.
Bak.
She doesn't have a goddamn clue about what's out there.
Bu Tucker'da, bu Tucker'da bir şey var.
<sighs> I don't know, Tuck. Maybe she does. Saint John out.
Bu Tucker'da bir şey var.
Uh, hey, me again.
Evet, tekrardan
Boozer says that I shouldn't come up here anymore. He keeps asking me what goods it do, and, and maybe he's right.
ziyaretimizi yapalım tekrar.
I don't know. He got hurt pretty bad the other day. We ran into some rippers who burned the hell out of his arm, and it looks pretty bad.
Biz anlatıyoruz sürekli.
I broke into one of those, uh, uh, what the hell do you call them?
Okey.
The mobile medical units? I mean, I got him sterile bandages. And I hope it's enough, you know? But Boozer, you know, he says he's fine, but I, I don't, I don't think so. Shit looks pretty bad to me. See, the thing is, it was on me. I risked his life for a bike part.
Aa, ihtiyacımız vardı kanka.
Goddamn bike part. Not that it mattered. The son of a bitch Copeland parted it out anyway.
Evet, o da doğru.
Took me a year to put that bike together. You would have liked it. It's not as nice as the one that I taught you to ride on, but it got me around. Do you remember that tank that you had painted for me? Oh, that was the only thing left of that old hog, and now it's gone too.
Aga be.
As soon as we get it back together, I, my bike, I mean, I can get Boozer patched up. We're gonna ride north. Fresh start. Yeah, a lot of memories around here. Too many.
Aga be.
Anyway, I guess I'm just saying that, uh, I might not see you again, you know?
Deke, thank God. You've got to go after him now. They're getting away.
Kimin ya? Okay, sorumlusu benim'i tamamen bitirdim. Ney bu? Yok, bitmemiş.
Go after who, Tuck? Slow down.
It's Roach. It's Roach. You know him. He used to ride with Leon and Alvarez. But I trusted him.
Oh, God damn it, Tuck, you shouldn't have.
Aha.
No, he's taken the rest of our drugs and headed north.
Aha.
My boys lost him somewhere around Marion Forks.
Bir dakika. İlk önce bir şeyimizi verelim aga. Neydi o? Yeteneğimizi bir verelim. Bence yakın dövüş artık bir zorlatalım şunu. Ne bu? Hurdalarla onarma becerisi. Hmm. Üretilen ve bulunan yakın dövüş silahlarının hasarını arttırır. Bu var mı? Yok. Yakın dövüşteki her öldürüşünü canlı tazeler. Biraz da bu. Hasar arttırsın.
Ya da onarma onarma becerisi olsun ya. Bu olsun bu. Yakın dövüş silahlarını artık onarabilir. Bir yakın dövüş silahını hurdayla onarmak için afetzade çarkındayken R T tuşuna bas. Direkt aşaması kilidi. Hmm, tamam burayı da açtık. Aa, daha var mı? Aa var. Bir tane daha var. Ne bu? Normal bir insan düşmanı ya da üşüşkeni depar atarken yakın dövüş saldırısı becerisi. Hmm. Yakın dövüş silahı kullanırken insanlar üşengenler ve veletler üzerinde kritik, in, kritik indirim olasılığı verir.
Bak. Hayır.
O ne demek ya?
Hayır.
Yere serildiğinde hızlı yuvarlanarak ha, canlı tazeler. Hasar arttırsın bir de. Okey. Şimdi, şimdi neydi?
All right, I'll see if I can track it down.
R T onar. Hoppa tamam. İşte bunu istiyordum ben. Bak bu güzel şu anda. Biz daha çok yakıncıyız çünkü. Okey biz ee, gidip bulalım mı? Bakmayalım şuraya bir ama bak burada loot var gibi ya. Yok mu? Loot var burada ya gene. Adam var hala loot. Ama burayı aldım. Bağırıyorlar bir de. Motorun yanındayken sadece sanırım şey oluyor. Hemen şöyle. Geri. Şöyle dönelim. Burada save'leyebiliyor muyuz böyle? Evet. Efendim, diğer bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.